Hayatım hadi çıkıyoruz.
Ha Fatih şimdi. Ee, Fatih, hanımefendi Matmazel Şaziye, Selim'in bakıcısı.
Matmazel Şaziye Hanım, memnun oldum.
Ben de memnun oldum efendim.
Ya, yaşlı değil mi?
O yaş değil, o tecrübe tecrübe. Matmazel Şaziye, Selim'in öğlen uykusu çok önemlidir.
Hangimizinki önemli değil ki hanımefendi? Yani hangi çocuğun uykusu önemli değil?
Altını sık sık kontrol etmeyi lütfen unutmayın. Ee, saat başı küçük için, iki saatte bir büyük için.
Tamam, iki saatte bir daha önce söylemiştiniz.
Ne, söylemiştim değil mi? Evet. Tamam o zaman biz çıkıyoruz. Selim size emanet.
Tamam, ona gözüm gibi bakacağım.
Hayatım hadi geç kalıyoruz.
Aşkım. Anneciğim. Oğlum. Matmazel Şaziye bugün seninle ilgilenecek, tamam mı? Sakın üzme onu anneciğim, olur mu? Biz geleceğiz akşam. Matmazel.
Buyurun.
Siz de onu üzmeyin.
Peki efendim.
Ay sen ne tatlı şeysin benim. Ha, sen çok tatlı şeysin. Seni güldüremedim hiç ben. Çok tatlısın sen ama.
Ne oldu hayatım?
Fatih doğru mu yaptık ben bilemedim ya.
Hayatım pimpiriklenme.
Ne demek pimpiriklenme Fatih? Kadın tanımıyoruz. Hırlı mı, hırsız mı, psikopat mı, katil mi bilmiyoruz.
Ya niye kötü kötü şeyler getiriyorsun aklına? Sen demedin mi tecrübeli diye?
Öyle de ne bileyim işte. Uf.
Merak etme, ben insanları yüzünden gözünden tanırım. Bu iyi bir kadın.
Eyvah. Sen böyle diyorsan benim içim hiç rahat etmeyecek. Ben gidip Selim'i ofise götüreceğim.
Ya saçmalama, hiçbir yere götüremezsin.
Dayanamayacağım.
Klimalı ortamda alerji olacak çocuk. Ya sen demedin mi kadın iyi diye, melek yüzlü?
Fatih'ciğim, biz evimize giren hırsızı besledik, para verdik, erzak verdik, evine gönderdik. Adam bizi soyup soğana çevirdi. Biz safız. Saf. Bizden insan sarrafı falan olmaz.
Hayatım ben de biliyorum ikimizin de saf olduğunu. O yüzden ben ne yaptım? Çıkar telefonunu.
Ne alakası var bunun telefonla?
Çıkar telefonunu. İkimizin telefonuna da bir uygulama yükledim.
Ne uygulaması, ne diyorsun ya?
Bak dur ha. Tamam şurada. Böylelikle evi yirmi dört saat izleyebileceğiz.
Aşkım sen... Sen şu anda var ya... Yani bir anneye yapılabilecek en güzel iyiliği yaptın Fatih. Teşekkür ederim.
Bütün gün izlersin. Hadi bakayım.
Ay. Ay anneciğim benim, şuna bak ya.
Kadın biraz yaşlı ama olsun.
Ay. Nasıl tecrübe tecrübe.
Tamam canım, görüşürüz yine.
Görüşürüz. Acaba oğluşum ne yapıyor?
Lan!
Kadın uyuyor. Selim? Selim yok. Ben şimdi sana gününü göstermez miyim be? Sonra Emrah Bey, sonra Fatih. Fatih kırmızı alarm. Hemen eve gitmemiz gerekiyor, çabuk.
Ne oldu?
Aşkım Selim yok. Kameralardan Selim'i göremiyorum. Lütfen çabuk ol. Hadi oyalanma. Selim! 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 Selim oğlum neredesin?
Ay ne oluyor be?
Ne demek ne oluyor be? Ne demek ne oluyor? Selim yok.
Ay nasıl yok?
Konuşmayın daha fazla lütfen. Sinirlerimi bozmayın. Selim'i bulun çabuk. Selim! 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 Anneciğim neredesin? Selim! Selim! Anneciğim tamam. Tamam korkma tamam. Tamam geçti geçti tamam. Geçti merak etme geçti. Geçti oğlum tamam merak etme. Ne yapıyordunuz Matmazel Hanım sorabilir miyim?
Siz Selim'i uyutuyordum hanımefendi.
Ne demek Selim'i uyutuyordum ya? Beni uyutuyor olmayın sakın.
Yok hanımefendi, inanın ki hep kulağım ondaydı.
Bana, bana sakın yalan söylemeyin. Gördüm bayağıdır burada uyuyorsunuz. Selim almış başına gitmiş ya başına bir şey gelseydi. Bunun hesabını bana nasıl verecektiniz Matmazel?
Zeynep, oğlum.
Çok özür dilerim, bir daha olmayacak.
Asla olmayacak böyle bir şey bir daha tabii ki.
Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu Fatih? Bakıcımız uyuyakalmış. Acaba onun için de mi bakıcı tutsaydık?
Çok özür dilerim.
Ben size canımın bir parçasını emanet ettim. Karşılığı bu mu?
Affedersiniz.
Affetmiyorum. Kovuldunuz. Çıkın evimden lütfen.
Şey, Matmazel. Matmazel. Gel bakalım oğlum. Gel babacığım.
Fatih sence çok mu abarttım?
Bence abartmadın Zeynep. Çünkü sen bir annesin.
Yok ya ben işi bırakacağım. Çalışmayacağım.
Hayır. Hayır, öyle işi bırakamazsın. Bu senin hayalin. Tamam oğlum gel gel tamam gel. Gel böyle.
O kadar korkmuş çocuğa bak ya.
Tamam.
Tamam anneciğim geçti geldik biz tamam oğlum.
Geçti. Geçti geçti.
Tamam.
Tamam tamam tamam. İşi bırakmanı falan da istemiyorum. Sen mecburiyetten dolayı işi bırakmayacaksın. Ben sana dünyanın en iyi bakıcısını bulup Selim'in yanına getireceğim. Tamam?
Öğlen uykusu saati geldi işte. Kadın kendi uyumaktan çocuğu uyutamamış ki.
Hı, geçti hayatım.
Gel aşkım gel anneciğim gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.